Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inceleyeceğimiz ürüne geçmeden önce e, biraz konuşmak istiyorum. Her videoda olduğu gibi e, çok teşekkür ederim. Kısa bir sürede güzel bir izlenmeye ulaşıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım. İsterseniz şimdi inceleyeceğimiz ürüne geçelim. İnceleyeceğimiz ürün e, gimbal. Bu gimbal e, ne işe yarar? Yeni e, vlog kanalı açacak arkadaşlarımız olursa bu gimbal e, yeni başlayanlar için güzel bir fiyat olarak da güzel, kullanış olarak da güzel. Ben bunu öyle araştırdım. Bir inceleyeceğiz, kutu açılımını yapacağız. Sizinle birlikte deneyimleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz şimdi kutu açılımına geçelim. Gördüğümüz gibi kutumuz şu şekilde. Kutumuz dış görünüş olarak güzel bir şık bir tasarıma sahip. E, görüntü kalitesi olsun ve kabartılı bir yapıya sahip güzel bir kutuya kutumuz var. E, tabii içindeki kutu içeriğine bakmadan önce isterseniz bir dış tarafını inceleyelim. üç yüz altmış derece dönebilen motora sahip. E, sabit çekim özelliği var, video özelliği var ve uzaktan kumanda özelliği var. Tabii bu e, Polo Smart marka. Diğer özelliklerine geçersek e, gimbal batarya kapasitesi dört yüz mAh. E, şarj girişi micro U S B beş watt bir amper çıkışlı. E, kumanda pili C R on altı yirmi modeli. Ürün boyutu yüz doksan santim çarpı yetmiş çarpı kırk milimetredir arkadaşlar. E, diğer özelliklerine geçersek malzeme A B S plastik artı alüminyum. E, ağırlığı iki yüz yetmiş gram. Uzaktan kumanda çekim mesafesi on metre. E, gimbal kullanım süresi üç saate kadar şarjı gidiyormuş. Tabi bunu deneyip göreceğiz. Hareket kapasitesi ise üç yüz altmış e, derecedir arkadaşlar. İsterseniz ha bu da var bir de e, bunda selfie çubuğu özelliği de var. E, elli dokuz santime kadar uzatabileceğimiz bir selfie çubuğu özelliği de var. İsterseniz şimdi kutu açılımına geçelim. Zaten burada normal hiçbir aparat bulunmadan direkt kutumuza ulaşabiliyoruz. Şimdi kutumuzun içine, iç aparatlarına geçiyoruz arkadaşlar. İç aparatına geçelim. Şimdi öncelikle bizi garanti belgesi ve kullanım kılavuzu karşılıyor. Nasıl kullanabileceğimiz ve iki yıl garantilidir bu ürün. Tabii bunları es geçelim. Başka içinden çıkan ürünlere geçmeden önce tabii normal bir plastik kullanılmış. Yani fiyat olarak yani yeterli bence. Yani bir gimbal'ı alıyorsan bu gimbal fiyatına göre normal bence. Buna fazla takılmayalım. Şimdi kutu içeriğine bakalım. Gimbal'ımız çıkıyor.
Bir adet uzaktan kumandamız çıkıyor. Bir adet şarj kablomuz çıkıyor. Micro U S B şarj kablosu bu. Bir adet de pilimiz çıkıyor. Gimbal'ın pili. İsterseniz şimdi kurulumuna geçelim. Şimdi kurulumuna geçelim. Öncelikle gimbal'ımızı açalım. Onun öncesinde e, kumandada bulunan plastik var. Bu plastik neden var? E, kullanılmadan önce pil ömrü gitmesin diye bu plastiğimizi de çekiyoruz. Bu plastiğimizi de çıkardığımız gibi zaten şu an kumandamız devreye girdi. Bu kumandayı e, selfie çubuğu veya e, uzaktan bir, bir fotoğraf çekmek için bunu yanımıza da alabiliriz. Burada şu şekilde gimbal'ın üzerine de takabiliyoruz. Onu da göstereyim. Şu şekilde gimbal'ın üzerine de takılıyor. Biz şimdi takmayacağız arkadaşlar. İsterseniz şimdi gimbal'ımızı açalım. Burada start tuşu var gördüğünüz gibi. Yani hissiyat olarak sorarsanız alt kısmı yani böyle sağlam bir hissiyat veriyor. Yani böyle kırılacakmış gibi veya ne bileyim e, böyle az hafif bir hissiyat vermiyor. Ağır yani güzel bir gimbal. Yan tarafında zaten gördüğünüz gibi iki bin yirmi model C E standartlarına uygun. Burada iki tane telefon bırakmam için iki tane tırnağımız var. Bu tırnaklara geçeceğiz ve telefonun arka kısmına bir darbe gelmesin diye burada bir plastik yüzeyimiz var. Bu, e, darbeye karşı koruyor. Aynı şekilde tırnaklarda da var gördüğünüz gibi. Tırnakların üzerinde de plastik korumalarımız var. Burada şarj kablomuzun giriş yeri var, micro U S B. Burada ise gimbal'ımızı açma tuşumuz var. Açıyoruz, basılı tutuyoruz bir beş saniye, yeşil ışığımız yanıyor. Sonra bırakıyoruz. Sonra gimbal'ımız açık halde şu an. Şimdi gimbal'ımız açık halde. Onun dışında ben size şunu da göstermek istiyorum. Yani en sevdiğim nokta, bunu bir masa tripodu olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıyeten bir seyahate mi çıktınız? Normal, e, vlog mu çekiyorsunuz? E, fotoğraf mı çekeceksiniz? Geniş açı almak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bunu çektiğiniz zaman elli dokuz santime kadar uzanabilen bir selfie çubuğuna sahip oluyorsunuz. Veya bunu şu şekilde stand olarak kurulursa, kurduğunuz zaman uzaktan bir yere kumandasıyla komut vererek fotoğraf veya video başlatıp çekebiliyorsunuz. Burada ise bu yan tarafta bulunan ayarda ise gimbal'ınızın kafasını ayarlayabiliyorsunuz. Hangi açıda durmasını istiyorsanız. İstiyorsanız şimdi bir telefonumuzu takalım. Bir denemesini yapalım gimbal'ımızın. Öncelikle yine gimbal'ımızı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra cihazımızı alıyoruz.
Evet arkadaşlar, cihazımızı aldık gördüğünüz gibi. Şimdi gimbal'ımızı başlatıyoruz. Evet, şu an ben dik bir şekilde konumlandırdım. Gördüğünüz gibi herhangi bir telefonda bir oynama yapmıyor. İsterseniz bunu yan komutunda da kullanabiliyorsunuz. Yani bu şu şekilde, yani yeni vlog e, çekmek isteyen arkadaşlar için güzel bence. Yani bunun e, hem selfie çubuğu olarak kullanılması hem e, gimbal olarak kullanılması çok iyi bence. Mesela bir masa başı video mu çekeceksiniz? Hiçbir şey yapmadan direkt ayağınızı, ay- ayaklarını kuruyorsunuz. Masa başında güzel bir videoya sahip oluyorsunuz. Yani bence fiyat performans ürünü. Yani diğer gimbal'lara bakılırsa yani en düşük gimbal'lar şu an altı yüz ile bin arası en düşükleri. Yani bunu iki yüz yirmi dokuz T L'ye aldım. Yani sizin için incelemek için aldım. Bence güzel, yani kullanılabilir bir gimbal. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yani hassasiyeti çok iyi bence. Yani kalitesine göre fiyat performans ürünü bence. Mesela yan şekilde de getirdiğiniz üzere şu şekilde. Kolunuz istediği kadar oynasın, herhangi bir şekilde oynama yapmıyor. Yani bu bence güzel. Ve en sevdiğim noktası ise ayak kısmı. Ben masa başı videolar çektiğim için mesela şu şekilde bir görünüşü olacak. Bence güzel yani. <clears throat> Bana çok faydası olacak bu ürünün. Ha nedir, ileride vlog falan çekersem yine işime yarayacak. Yani bence iki yüz yirmi dokuz T L'ye göre güzel bir ürün. Almanızı tavsiye ederim. Yani yeni vlog kanalı açacaksanız, yeni videolar üretecekseniz veya masa başı videoları çekecekseniz bence güzel, yani tavsiye ederim arkadaşlar. İsterseniz başka neye geçelim? Yine kumandaya bir geçelim. Kumandamızı mesela şu şekilde göstereyim. Kumandamızı buraya şu şekilde takacağız arkadaşlar. Önce biraz açıyoruz gimbal'ımızı. Gördüğünüz gibi burada sabit bir şekilde kalıyor. Yani isterseniz uzaktan kumandayla da kontrol edebilirsiniz. İsterseniz vlog mu çekiyorsunuz? Bir tuşla başlatıp vlogunuzu kontrol edebiliyorsunuz. Bence kumandanın çıkıp başka yerde kontrol edilmesi güzel yani. Çünkü niye? Mesela diyelim dışarıdasınız, geniş manzarada çekmek istiyorsunuz. Tripod haline getiriyorsunuz, ayaklarını açıyorsunuz. Kumandayı yanınıza alıp on metreye kadar çekiyor. Bunu da söylüyorum. Kumanda on metreye kadar algılıyor. on metre bence güzel bir ölçü yani. Çünkü neden? on metre uzaklık yani az değil. on metre uzaklıkta güzel fotoğraf kareleri yakalayabiliriz.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Sizi fazla sıktıysam kusura bakmayın. Bugünkü videomuz bu kadar. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.